Dostu aramaya gittiğim yerde benliğime şerlik dalaşır gayrı. Dar olana yardım var idi serde, var özüme yokluk bulaşır gayrı. Dar olana yardım var idi serde, dar olana yardım var idi serde, var özüme yokluk bulaşır gayrı. Gelmedi dostlarım, nerede kaldılar? Bir yarınım vardı dünden çaldılar. Ekipteki canlar rakip oldular. Azrail yanımda dolaşır gayrı. Ekipteki canlar rakip oldular. Ekipteki canlar rakip oldular. Azrail peşimde dolaşır gayrı.
Çıkar iner idim yokuşu düzü, dıştan usanmışım ararım özü. Ayhani çalmarda yaralı kuzu, gam kasaveti basmış meleşir gayrı. Ayhani çalmarda yaralı kuzu, Ayhani çalmarda yaralı kuzu, dert kasaveti basmış meleşir gayrı.
Evet, Ozan Ayhan'a teşekkür ediyoruz. Söz sırası İlhan Bey'de. Buyurun İlhan Bey.
Asker ettiler beni kıdemli çavuş, gurbet çöllerinde oldum bir baykuş. Anadan babadan yardan bir haber yokmuş. Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru. Anadan babadan yardan bir haber yokmuş. Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru.
Güverteye çıktım, uzandım yattım. Komutan gelince selama kalktım. Anayı babayı yari sılaya attım. Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru. Anayı babayı yari sılaya attım. Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru. Evimizin önü duttur geçilmez. Bağımızda gazel sıktır geçilmez. Bir ben ölmeyinen ordu bozulmaz. Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru. Bir ben ölmeyinen ordu bozulmaz. Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
İlhan Bey'e biz de teşekkür ediyoruz. Söz sırası evet Şükrü Bey'de. Buyurun Şükrü Bey.
Ben uzun hava yapayım dedim ama sanat müziği de yapabiliriz isterseniz. Kimse bugün uzun hava okuyan hiç olmadı. O yüzden ben bir uzun hava hazırladım ama. Abi şunu bir kurtarabiliyor muyuz? Şeyden abi, öbür masanın altı abi.
Yastadır da deli gönül yastadır. Yastadır da deli gönül yastadır. Gelir diye kulaklarım sestedir. Gel yarim gel, civanım gel gel. Yağmur yağar zülüflerin ıslanır. Yağmur yağar zülüflerin ıslanır. Var ki duman bu yaylanın üstünden. Gel yarim gel, civanım gel gel. Var ki duman bu yaylanın üstünden. Gel yarim gel, civanım gel gel. Duman senin çürük işin bitmez mi?
Duman senin çürük işin bitmez mi? Poyraz vurup bir tarafa gitmez mi? Gel yarim gel, civanım gel gel. Benim eski derdim bana yetmez mi? Benim eski derdim bana yetmez mi? Var git duman bu yaylanın üstünden. Gel yarim gel, civanım gel gel. Var git duman bu yaylanın üstünden. Gel yarim gel, civanım gel gel. Duman senin pare pare karın var. Duman senin pare pare karın var. Şu benim gönlümde ahuzarım var. Gel yarim gel, civanım gel gel. Benim o yaylada nazlı yerim var. Benim o yaylada nazlı yerim var. Var git duman şu yaylanın üstünden.
Gel yarim gel, civanım gel gel. Var git duman şu yaylanın üstünden. Gel yarim gel, civanım gel gel. Sana çalacağım. Sana sanat müziği çalacağım. Sıran gelsin.
Evet. Teşekkür ediyoruz Şükrü Bey'e.
Ben teşekkür ederim hocam.
Söz sırası Hasan Bey'de. Buyurun Hasan Bey.
Evet, herkes şarkı söyledi. Ben de söyledim. Şiir söyleyen az oldu. <laughs> Bir şiir de ben okuyayım. Memur Bey, köyümün yolları kardan kapalı. Bugün git, yarın gel deme memur bey. Çeşmeleri donmuş, buzdan tıpalı. Bugün git, yarın gel deme memur bey. Odadan odaya yollama beni. Allah'a havale ederim seni. Millete efendi köylüydü hani. Bugün git, yarın gel deme memur bey. Garibim, masumum, cahil biriyim. Yaşlıyım, kuruyum ama diriyim. Dürüstüm, doğruyum, sözün eriyim. Bugün git, yarın gel deme memur bey. Saygılı davrandım yerli yerince. Yoruldum, of çektim işten derince. Başımda şapkalı köylü görünce, bugün git yarın gel deme memur bey. Kapı kapı gezdim, şehri dolaştım. Bazı memurlarla dille dalaştım. Mesai bitmeden size ulaştım. Bugün git yarın gel deme memur bey. Hasan Öğmen der ki kime ne diyeyim? İmkan yok ki köye nasıl gideyim? Bugün gitsen yarın gelemem beyim. Bugün git yarın gel deme memur bey. Bugün git yarın gel deme memur bey. Teşekkür ediyorum.
Evet. Bütün güzel şiir için teşekkür ediyoruz. Söz sırası Şener Bey'de.
Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Düşmüş emelden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni, beni dur. Düşmüş emelden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni, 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 beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni, beni dur. Söylen güzeller şahına, yüz süreyim dergahına. Söylen güzeller şahına, yüz süreyim dergahına. Zehir olan kadehine, doldur beni, doldur beni, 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 beni doldur. Doldur beni, doldur beni, beni dur.
Zehir olan kadehine doldur beni, doldur beni, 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 beni doldur. Doldur beni, doldur beni, beni doldur. Kul Ahmet'im gönül versem, bağında gülünü dersem. Kul Ahmet'im gönül versem, bağında güllerini dersem. Senden gayrı yar seversem, öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür. Öldür beni, öldür beni, beni dur. Senden gayrı yar seversem, öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür. Öldür beni, öldür beni, beni dur.
Evet, ağzınıza yüreğinize sağlık Şenol Bey. Söz sırası Ayhan Şenol Bey'de. Buyurun Ayhan Bey.
Ayhani, Kırmızı Gülü, Ayhani, Kırmızı Gülü çalar mısın? Kırmızı Gül Demet Demet. Alın sazı da vereyim size. Arkadaşlar şunu bir çek. S. Hadi gel çekeyim bari. Abi bana bunu ver. S. Kırmızı. <clears throat>